Kıymetli hocalarım tekrar merhaba. Şimdi bu videomuzda neyi görelim? Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı. Ee, Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısını şöyle bir şemamız var. Benim sizden ricam videoyu durdurup bu şemayı bu videonun sonunda bir baştan sona her yeriyle incelemeniz. Bakın burada e, yaş grupları var. Ondan sonra kademeler var. Ondan sonra iş gücü piyasasının ne zaman başladığı var. İş gücü piyasası bakın iki taraflı. E, bir tarafta genel orta öğretim, bir tarafta mesleki orta öğretim var. İki tarafta da farklı. Yaygın eğitim bakın okul öncesinden yüksek öğretime kadar devam ediyor gibi. Buraları baştan sona güzelce bir inceleyin kıymetli hocalarım. Burada biz vakit kaybetmeyelim. Zaten anlatacağımız şeyler burayla ilgili, rahat olun, tamam mı? Şimdi kıymetli hocam, eğitim türleri. Eğitim türleri informal eğitim. Bir de ne var hocam? Formal eğitim. İnformal eğitim her yerde yapılabilen eğitim. Kendiliğinden plan program yok. Sosyal çevrede, arkadaş grubunda, iş yerinde, herhangi bir yerde informal eğitime maruz kalabiliyoruz biz. Peki burada profesyonel eğitimciler var mı? Hayır, profesyonel eğitimciler yok. Peki arkadaş grubumuzda sağda solda dedik ya, informal eğitimde her zaman olumlu şeyler mi öğretiyorlar bize? Hayır, olumlu ve olumsuz şeyler öğretilebiliyor. Peki formal eğitime geldiğimiz zaman formal eğitim bir plan var hocam. Bir program var. Okulda, kursta bir plan program dahilinde ve standart bilgi, yani hangi bilgilerin verileceği bir plan program dahilinde önceden belli edilmiş şekilde burada profesyonel eğitimciler karşımıza çıkıyor ve formal eğitim örgün ve yaygın olmak üzere ikiye ayrılıyor. Örgün eğitim bizim bildiğimiz sabah git akşam gel, sabah git akşam gel dediğimiz okul öncesi, ilk öğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim. Bunlar örgün eğitim. Yaygın eğitim ise yayılmış olan eğitim. Yani halk eğitim merkezlerinde, olgunlaşma enstitülerinde, mesleki ve teknik açık öğretim okullarında, hizmet içi eğitim olarak bunlar da yaygın eğitimdir. Şimdi detaylarına geçelim. Eğitim türleri informal, formal diye ayırmıştık. Ne demiştik? Hocam informal her yerde.
Plansız, plan program yok. Hayat boyu devam ediyor mu? Evet. Kendiliğinden gerçekleşiyor. Yani şunu öğretelim demiyorlar bize. Biz sosyal ortam içerisinde olumsuz bir davranışı edinebiliyoruz. Öğrencilerimiz arkadaş grubu içerisinde Allah göstermesin zararlı alışkanlık edinebiliyorlar. Resmi olmayan yerlerde, kitle iletişim araçlarıyla da olabilir tabii bu. Ve eğitim okul ve kurs haricinde her yerde olabiliyor informal eğitimde. Profesyonel eğitimciler yok. Profesyonel eğitim materyalleri falan yok. Ve buradaki davranışlar biraz önce tabloda söylediğimiz gibi oraya yazmıştım zaten. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Aile içindeki eğitim, sosyal medyada günlük deneyimler ve kültür aktiviteleri aracılığıyla olabilir. Yani kültürel aktiviteler aracılığıyla e, siz gezdiğiniz, gördüğünüz yerlerin aynı zamanda tarihini öğreniyorsunuz. Olumlu. Arkadaşlarıyla yanlış bir yere gittin, yanlış bir mekana gittin, zararlı bir alışkanlık ediniyorsun. Bu olumsuz mesela. Formale geçelim hemen, vakit kaybetmeyelim. Formalde kazandırılacak davranışlar kıymetli hocam standart. Kişiden kişiye değişmiyor. Bir mekanda yapılıyor. Mekan dediğimiz okuldur, kurstur gibi. Profesyonel eğitimciler var. Ondan sonra materyaller de yine eğitim materyalleri profesyoneldir. Ve burada formal eğitimde her zaman olumlu davranışlar geliştirmek amaçlanıyor. Formal, örgün ve yaygın olmak üzere de ikiye ayrılıyor. Şimdi bir de sargın eğitim var. Sargın eğitim Avrupa Birliği projeleri ile desteklenen eğitim aslında bu. E, ve Avrupa Birliği projeleriyle bireylerin kendi kendine öğrenmelerini ve aynı zamanda para kazanmalarını amaçlıyorlar. Avrupa Birliği projeleri insanların kendilerini eğitmesini istiyor ve insanların bu eğitim neticesinde para kazanmasını istiyor. Dolayısıyla meslek edindirme ve istihdam yaratma hedefi var burada. Halk eğitimle karıştırmayacağız yalnız. Niye karıştırmayacağız? Şuraya şöyle bir ünlem atalım. Halk eğitimle karıştırmayalım. Halk eğitimde e, hedeflenen bilgi ve beceriler planlıdır. Sargın eğitimde ise planlı değildir. Sargın eğitimde bireyler genellikle kendi kendine öğrenmeyi tercih ettiklerinden gelişigüzel kültürleme ve yaşam boyu öğrenme süreçlerinde informal eğitim etkileri görülüyor diyelim. Peki devam ettiğimiz zaman hocam formal eğitimi örgün ve yaygın olmak üzere ikiye ayırmıştık. Örgün eğitim bizim bildiğimiz okullar, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite. Belli bir amaçla belli yaş gruplarına yapılıyor. Sürekli ve kademeli ilkokul bitiyor, ortaokul, ortaokul bitiyor, lise gibi mesela. Planlı etkinliklerdir demiştik. Eğitimin sonunda diploma var ve hatta eğitimin sonunda diploma zorunlu eğitimde sadece Nerede var? Lisede var. Çünkü zorunlu eğitim olduğu için ilkokuldan sonra ortaokul. Diplomaya gerek yok. Devam edeceksin zaten. Ortaokuldan sonra lise. Ortaokuldan sonra diplomaya gerek yok. Niye? Zaten devam edeceksin hocam. Ama liseye kadar devam ettikten sonra lisede zorunlu eğitim bitiyor. Üniversite zorunlu değil. Dolayısıyla lisenin bitiminde sana diploma veriliyor. Onun öncesinde öğrenim belgesi veriliyor. Peki şunları söylemiştik zaten. Devamı için önceki eğitim kurumundan mezun olma şartımız var ve okul öncesiyle başlayalım. Örgün eğitim, okul öncesi, ilköğretim, ortaöğretim diye devam ediyor. Okul öncesi eğitim çocuğun bedensel, zihinsel, duygusal ve sosyal gelişimini desteklemek amacıyla yapılıyor ve mecburi eğitim çağı var. Mecburi okula gönderme çağı var. Bu ilkokulda başlıyor ya. İlkokul yani yetmiş iki ayla başlıyor. yetmiş iki ay o bulunulan e, yılda yetmiş iki ayı doldurduysa öğrenci ilkokula başlıyor. Bunun öncesinde okul öncesine gidebiliyor ve okul öncesi eğitim isteğe bağlıdır diyoruz. üç altı yaş arası çocuklar içindir. elli yedi altmış sekiz aylık çocuklar kaydolabilir. Kayıt yapılan yılın Eylül sonu itibarıyla dedik. Ve okul öncesi bakın üç şekilde. Buraya dikkat. Bağımsız anaokulu. Bu bağımsız anaokulu ayrı bir bina şeklinde. Eylül sonu itibariyle o yılın Eylül ayı sonu itibariyle otuz altı ile altmış sekiz aylık çocuklar için bu. Bir de ilköğretim okuluna bağlı ana sınıfı var. İlköğretim ilkokul bünyesinde oluyor bu. İlköğretim bünyesinde, ilkokul bünyesinde aynı bina içerisinde oluyor bu. Peki burada yaş ve ay şartı ne? Eylül ayı sonu itibarıyla elli yedi altmış sekiz aylık çocuklar gidiyor, gidiyor buraya. Peki bir de uygulama sınıfı var. Uygulama sınıfı dediğimiz ortaöğretim kurumlarında yani lise ve denge okullarda kız meslek liselerinin çocuk gelişimi bölümünde okuyan kardeşlerimiz var. O kardeşlerimizin uygulamalı eğitim görmesi amacıyla da açılıyor buralar ve burada o bizim çocuk gelişimi bölümünde okuyan kardeşlerimiz öğretmen nezaretinde uygulamalı eğitimle uygulama sınıfında otuz altı altmış sekiz aylık çocuklara uygulama sınıfında okul öncesi eğitim veriyorlar. Şimdi ek bilgiye gelelim. Kıymetli hocam, okulun kayıt alanında, kayıt bölgesinde ikamet eden ve bir sonraki eğitim öğretim yılında ilkokula başlayacak çocukların kaydı yapıldıktan sonra Fiziki imkanlar eğer el veriyorsa, fiziki imkanları yeterli olan anaokulu ve uygulama sınıflarına otuz altı elli altı aylık, ana sınıflarına ise kırk beş elli altı aylık çocuklar da kaydedilebiliyor. Ama bakın ne dedik? Bir sonraki eğitim öğretim yılında ilkokula başlayacak çocukların kaydı yapıldıktan sonra, buraya dikkat. Peki bir de şuna dikkat. otuz altı ayını tamamlayan özel eğitim ihtiyacı olan çocuklar için okul öncesi eğitim zaten zorunlu. Çocukların gelişimi ve özellikleri dikkate alınarak okul öncesi dönemde eğitim süresi evet uzatılabiliyor kıymetli hocalarım. Okul öncesi eğitimin amaçları ve görevlerine gelelim. Okul öncesi eğitimde çocukların beden, zihin, duygu gelişimleri e, ve iyi alışkanlıklar kazanılmaları sağlanıyor. Çocuklar ilk öğretime hazırlanıyor. Yani ilkokul, eski dediğimiz ilkokul aslında. Şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı oluşturuluyor. Dolayısıyla burada fırsat eşitliği de sağlanmış oluyor. Çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmaları da sağlanıyor. Ama şuna dikkat. Okul öncesi eğitimde kıymetli hocam okuma yazma öğretilmiyor. Ben çocuğumu okul öncesi eğitime gönderip de okuma yazma neden öğretmedin kıymetli hocam diyemem öğretmenime. İlk öğretim, ilk öğretim ortaokul ve e, ilkokul ve ortaokul olmak üzere ikiye ayrılıyor. İlkokul ve ortaokul altı on dört yaş arasında zorunlu mu? Evet. Ücretsiz mi? Evet. Ha, özel okullar var ama devlet okulları ücretsiz. İlkokullar dört yıl, ortaokullar yine beş, altı, yedi, sekiz, dört yıl, toplam sekiz yıl ilköğretim var. İlkokul birinci sınıfa kimler alınıyor? Daha önceki videolarımı izledin hocam, oradan hatırlayacaksın. Defalarca kere söyledik. O yılın otuz bir aralığında yetmiş iki ayını dolduran çocuklar kaydediliyor. Fakat çocuğun gelişim durumuna göre erkenden kayıt yapılabileceği gibi çocuk okula geç de gönderilebiliyor. Çocuğun gelişimi zayıf diyelim, geç gönderilebiliyor. Peki amaca geçelim. Amacı ilk öğretimin temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıklara kazandırmak, öğrencilerin ilgi, istidat yani yetenek ve kabiliyetlerine göre yetiştirmek ve bir de şu önemli bakın, son sınıfta yani sekizinci sınıfın ikinci döneminde orta öğretim, orta öğretimle ilgili yöneltme var. Orta öğretimle ilgili bilgi veriliyor. Sen şu okula gidersen şöyle olur, bu okula gidersen böyle olur diye rehber öğretmen yapıyor bunu. Demek ki yöneltme ne zaman başlıyor? sekizinci sınıfın ikinci döneminde başlıyor. Ve şunu söyleyelim binarlarla, binarlarla ilgili. Bakın Binalar ilkokul, ortaokul ayrı olabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat ilkokul ortaokulla birlikte olabilir. Ortaokul liseyle de birlikte olabilir. Burada birleştirici unsur ortaokul. Kalkıp da sen ilkokulla liseyi birleştiremezsin. Peki ortaöğretim liseye gelelim. İlk öğretimini tamamlayan çocuklar geliyor buraya. Yine zorunludur ve dört yıl sürer. Genel liseler var, mesleki ve teknik liseler var, Anadolu liseleri var. Ama burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Ortaöğretim kurumlarına kaydolmak için e, ortaokulu veya İmam Hatip Ortaokulu'nu bitirmiş ve öğretim yılının başlayacağı tarihte on sekiz yaşını bitirmemiş olma şartı var. on sekiz yaşını bitirmeyeceksin. Öğrenime ara vermemiş olanlarda yaş şartı ara vermemiş olanlarda yaş şartı aranmıyor. Yani öğrenimine ara vermedi ama on sekiz yaşını geçti. Onlarda herhangi bir şart aranmıyor dedik. Fakat şunu da bilmek lazım. yirmi iki yaşını tamamladığı ve eğitim öğretim yılının sonunda sorumluluk sınavlarına girerek okuldan mezun olabilecek durumda olanlar hariç olmak üzere okuldan mezun olamayanların ilişiği kesilerek açık öğretim kurumlarına veya meslek eğitim merkezlerine yönlendiriliyor. Yani bir çocuk en baştan başladı ama yaşı on sekizi geçti. E, liseye gidiyor ama yaşı on sekizi geçti. Ona bir şey diyemezsin. En baştan beri kesintisiz gitmiş. Ama kesinti verdiyse eğer on sekiz yaşını bitirmemiş olma şartı var orta öğretimde, lisede. Tamam mı? Şimdi orta öğretimin amaçları ve görevlerine gelelim. Orta öğretimin amaçları öğrencilere genel kültür, sorun çözme ve ülke kalkınmasına katkı sağlama bilinci kazandırıyor orta öğretim. Ve yine yöneltme var. Bakın hayata hazırlama var. İlk öğretimde başlayan yöneltme, yönlendirme, bilgi verme, gelecekteki hayatı ve okulları ile ilgili bilgi verme lisede de devam ediyor. Peki ek bilgimize bakalım mı? Lise mezunlarına diploma verilir. Ancak mesleki eğitim merkezi öğrencilerinin diploma alabilmesinin şartı var. Bunun şartı da şu. Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen fark dersleri var. O fark derslerini alırsa o zaman lise diplomasını alır, yoksa alamaz. Demek ki mesleki eğitim merkezi öğrencilerinin lise diplomasının almasının şartı nedir? Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen fark derslerini tamamlaması. Ülkemizde zorunlu eğitim kaç yıl? on iki. Ve mezuniyet diploması biraz önce söylediğim gibi ne zaman veriliyor? Sadece lise bitiminde veriliyor. İlkokulda diploma yok, ortaokulda diploma kıymetli hocalarım yok.
Şimdi özel eğitime gelelim. Özel eğitim ihtiyacı olan bireylerin eğitim ihtiyaçlarını, yeterliliklerini ve ilgi ve yetenekleri doğrultusunda onları geliştirmek amacıyla yapılıyor. Onları meslek hayatına hazırlamak amacıyla yapılıyor. Toplumsal yaşama hazırlamak amacıyla da yapılıyor. otuz altı ayı tamamlayan özel eğitim ihtiyacı olan çocuklara okul öncesi eğitim zorunludur. Buraya bir yıldız attım. Tekrar söyleyeyim bakın. otuz altı ayı tamamladı çocuk. Özel eğitim ihtiyacı var. Okul öncesi eğitim onlara zorunlu. Tamam mı? Özel eğitim öğrencilerine her kademede kaynaştırma ve bütünleştirme yoluyla da eğitim veriliyor. Bunu da söylemiş olalım kıymetli hocam. Kıymetli hocalarım, şunu da bilmemiz lazım ki özel eğitim öğrencilerine her kademede aynı eğitim verilmiyor. Eğitim kademesine göre farklı ve değişik eğitimler verilebiliyor. Şimdi örgün eğitim olarak okul öncesi, ilköğretim, orta öğretim ve yüksek öğretimde ve hatta yaygın eğitimde görme engelli, işitme engelli gibi bireylere özel eğitim hizmeti sunulur Türk Milli Eğitim Sistemi'nde. Zorunlu öğrenim çağındaki özel öğretim öğrencileri sağlık sebebiyle diyelim ki okullara gidemediler. E, sağlık sebebiyle gidemedikleri zaman ne olur? Okul onların ayağına gelir. Evde ve hastanede eğitim hizmeti devam eder. Çünkü bu öğrencilerimiz zorunlu öğrenim çağındalar. Okumak zorundalar. Okullarının sekteye uğramaması, zincirin kırılmaması gerekiyor. Özel öğretime gelelim. Şimdi özel eğitimle özel öğretim farklı. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilere veriliyor. Özel öğretim ise bunlar kurslar, dershaneler falan. Çok iyi biliyoruz zaten, değil mi? Ve özel öğretim hizmetleri ülkemizde beş bin beş yüz seksen sayılı özel öğretim kurumları hükümleri doğrultusunda yürütülüyor. Özel öğretim kurumları neler? Ee, şimdi okul öncesi eğitim, ilköğretim, orta öğretim, özel eğitim okulları ile çeşitli kurslar, özel öğretim kursları, uzaktan öğretim yapan kurumlar, işte bizler gibi motorlu taşıt sürücüleri kursları mesela bunlar, ondan sonra hizmet içi eğitim kursları, rehabilitasyon merkezleri, sosyal etkinlik merkezleri, bu ortaokul dershaneleri sosyal etkinlik merkezi diye geçiyor. Meslek eğitim merkezleri, bunların hepsi özel öğretim olarak geçiyor. Yalnız kıymetli hocam, dikkat etmen gereken bir şey var.
Yabancılarla, yabancılar tarafından, yabancılar tarafından açılmış özel okullar, Rum, Ermeni ve Musevi azınlıklar tarafından kurulmuş, Lozan Antlaşması ile güvence altına alınmış ve kendi azınlığına mensup Türkiye Cumhuriyeti uyruklu öğrencilerin devam ettiği özel okullarda özel öğretim hizmeti vermektedir. Yani bizim sadece kurslarımız, motor taşıt kurslarımız falan değil, yabancılarca açılmış özel okullarda özel öğretim hizmeti verebiliyorlar. Şimdi yaygın eğitime gelelim. Yaygın eğitim, hocam eğitimi ne yaptık? Eğitimi, eğitimi yaydık. Yani burada yaygın eğitimde eğitim sistemine hiç girmeyen kişilere yapılıyor. Bakın, eğitim sistemine hiç girmeyenlere, herhangi bir kademede bulunan kişilere yapılıyor. Ondan sonra ek eğitim olarak tabii. Bir de herhangi bir eğitim kademesinden çıkmış olanlara yeni beceriler kazandırmak için yapılıyor. Yani örgün eğitimin yanında ve dışında kalan kişilere yapılıyor. Tekrar edelim. Bakın, eğitim sistemine hiç girmeyenlere yaygın eğitim yapılır. Herhangi bir eğitim kademesinde bulunanlara ek eğitim olarak yapılır. Bir de eğitim kademesinden çıkmış olanlara yeni beceriler kazandırmak için yapılır. Yani örgün eğitimin yanında yapılabileceği gibi dışında kalan kişilere de yapılır. Genel ve mesleki teknik olmak üzere iki şekilde yapılıyor. Yaygın eğitimin amaçları neler peki, ona bakalım. Yaygın eğitimin amaçları, diyelim ki okuma yazma öğreteceksin, öğreneceksin değil mi? Okuma yazma, işte teyzen okuma yazma öğrenecek, işte yaygın eğitimle öğrenebiliyor. Ondan sonra kültürel gelişmelere uyum sağlamak için, teknolojik, iktisadi e, gelişmelere uyum sağlamak için bir eğitim almak istiyorsun. Yine yaygın eğitim kapsamında. Milli kültür değerlerini korumak ve geliştirmek için tanıtıcı, e, benimsetici nitelikte eğitim buralarda veriliyor. Toplu yaşama ve dayanışma anlayışı kazandırmak için, sağlıklı yaşama şekillerini benimsetmek için diyetisyenlik kursları gibi mesela, boş zamanların değerlendirilmesi için, meslek edinmeyi sağlayan imkanlar hazırlamak için, hizmet içinde ve meslekteki gelişmeleri gerekli bilgi donanımla artırmak için yaygın eğitim görülebiliyor.
Peki şimdi yaygın eğitim kurumlarına örnek vereceğiz. Biraz öncekilere örnek vereceğiz. Ama şunu bilmek gerekiyor kıymetli hocam. Örgün eğitim, hani sabah git, sabah git akşam gel olayı var ya, bu örgün eğitim. Örgün eğitimde aşamalılık var. İlkokul bitti, ortaokul, sonra lise. Ama yaygın eğitimde aşamalılık yok. Yani birini bitirince diğerine başlayacaksın diye bir şey söz konusu değil. Şimdi yaygın eğitim kurumları nelermiş? Hocam, halk eğitim merkezlerinde hayat boyu öğrenme çerçevesinde dikiş nakış kursu, bilgisayar kursu, kodlama kursu, ondan sonra seramik kursu, aşçılık kursu, bu işte nedir? Yaygın eğitim. Bakın biraz önce şu amaçlarla düzenleniyor. Peki olgunlaşma enstitüleri, bunlar ne? Kültürel değerleri ve geleneksel sanatları araştırarak geliştiriyorlar. Tanıtım, tasarım, pazarlama birimleriyle sanatsal eğitim ve üretim faaliyetlerini yürütüyorlar. Ayrıca denklik programları ile belge alımı sağlıyorlar olgunlaşma enstitüleri. Mesleki ve teknik e, açık öğretim okulu. Bunlar uzak, uzaktan eğitim teknolojileriyle kurs ve sertifika veriyorlar bunlar. Hizmet içi eğitim kursları. Bakın şuraya bir yıldız atalım. Hizmet içi eğitim ve halk eğitimi. Hizmet, hizmet içi eğitim kurslarında çalışanların resmi kurumlarda çalışanlar da olabilir, özel kurumlarda çalışanlar da olabilir, fark etmez. Çalışanların mesleklerindeki bilgi ve becerilerini arttırmak ve onların verimliliklerini arttırmak için, yeni teknolojilere uyum sağlamak için, onların yeni teknolojiyi benimsemeleri için aldıkları kurslardır hizmet içi eğitim kursları. Yani bir öğretmene sen okulda e, tabletle ders anlatılacak dedin örneğin. Ama adam tablet kullanmayı bilmiyorsa hizmet içi eğitimden geçer. Veya işte e, bir iş yerinde e, satış danışmanı olarak çalışan bir kişi var. Bir araba bayisinde çalışıyor diyelim. Bu arkadaşımızın satış danışmanının e, diksiyonunu düzeltebilmesi için kurum içinde veya e, herhangi bir başka bir yerde eğitim gördürebiliyorsunuz diksiyon kursu olarak. Bakın hem kamu kurumunda hem de özel kuruluşlarda bu düzenlenebiliyor. Bunu da söylemiş olalım kıymetli hocalarım. Şimdi örnekleri biraz çoğaltalım. Halk eğitim merkezlerinde yabancı e, Dil, bilgisayar, el sanatları, halk oyunları, kuaförlük, aşçılık gibi şeyler. Olgunlaşma enstitülerinde geleneksel Türk el sanatları, nakış, dokuma, giyim, ev tekstili, moda tasarımı, takı tasarımı gibi böyle biraz daha kültürümüzle ilgili şeyler olgunlaşma enstitülerinde. Restorasyon ve yöresel, yöresel hediyelik üretimi gibi. Mesleki ve teknik açık öğretim okullarında bilişim, muhasebe, büro yönetimi, çocuk gelişimi, mobilya tasarımı gibi. Hizmet içi eğitim, mesleki yeterlilik, liderlik, yöneticilik, iletişim becerileri, teknoloji kullanımı, verimlilik, kalite yönetimi, iş güvenliği, iş güvenliğe bakın. Kişisel gelişim eğitimleri hizmet içi eğitim olarak karşımıza çıkıyor. Hizmet içi eğitimde aslında hizmeti veren kişi, bu eğitimi alan kişi çalıştığı iş yerinde daha kaliteli hizmet de sunabiliyor. Bunun için de hizmet içi eğitim zaten aldırılıyor. Şimdi son olarak artık ne diyelim, bir toparlayalım ve eğitimde hizmet öncesi ve hizmet sonrası kavramları önemli yer tutar. Bunu söyleyelim. Hizmet öncesi ve hizmet sonrası. Hizmet öncesi bireylerin meslek edinmek için bilgi ve beceriler kazandığı süreç. İşte mesela yazılım kodlama dersi veriyorlar. İş garantili diyorlar, değil mi? Bu iş garantili olursa eğer hizmet öncesi oluyor. Ama sen bir kurumda çalışıyorsun, yapay zeka kullanacaksın, kodlamaya ihtiyacın var. Kurumun da seni bir e, kurs alman için eğitime gönderiyor. Bu işte hizmet sonrası. Hizmet sonrası bireyin emeklilik dönemine girdiği ve mesleğini sonlandırdığı aşama olarak da kabul ediliyor hizmet sonrası. Bu süreçler bireyin formal ve informal öğrenmeleriyle bağlantılı olarak yaşam boyu öğrenme kavramıyla ifade ediliyor dedik ve videomuzu bitirdik. Üçüncü videoda görüşeceğiz. Lütfen ayrılmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.